Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir versus bir oynuyoruz arkadaşlar. Yiğit Hamza ile beraber. Ambar kurduk arkadaşlar. M yirmi dört challenge oynayacağız. Başla. Başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Odamız kuruldu. Hemen başladık. Arkadaşlar videonun içinde fazla konuşmayacağım. Büyük ihtimal kısa sürecek o da. Fazla konuşmayacağım. Direkt oyuna odaklanacağım. O yüzden kusura bakmayın. Başladık. Şu an beş saniye. dört, üç, iki, bir, sıfır. Başladı arkadaşlar. <coughs> Pardon arkadaşlar, öksürük geldi. Kaçıyor arkadaşlar.
Neredesin lan? Arkamdan falan mı dolanacaksın?
Arkadaşlar ben ben M yirmi dördü fazla geliştirmedim.
Lan!
bir. Arkadaşlar ben M yirmi dördümü fazla geliştirmedim. O yüzden susturucusu falan yok. Biraz sesini de açalım.
A V M kullanmak var mı?
Var.
A V M olmasın ya. Tek atıyor.
Olsun ya, ne olacak? Allah.
Headshot.
Arkadaşlar konuşurken öldük. Hep sizin yüzünüzden. Gel lan buraya. Direkt headshot arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Mobizen'den çekiyorum. Şu Mobizen'i şuraya alalım. Ateş ederken elime çarpıyor çünkü.
Arkamda mısın? Ah, gördüm seni.
Oo. Arkadaşlar çok çekişmeli gidiyor.
Üst seviyeye gelemez.
Evet arkadaşlar şu an çok çekişmeli.
A V M olmasın ya.
yedi dakika var. A V M var ya.
Oo. Hayır hayır. Arkadaşlar. Allah. Nasıl oldu? Canım azaldı.
Headshot da gitmedi.
Birden canım azaldı, ondan sonra bir şey oldu.
Headshot bu.
Abi. Beyler ölüyoruz.
Direkt headshot gitti. Olmadı. Bu da olmadı. Lan gel kanka başka. Hadi oğlum biraz hızlı güzel oyna ya. Olmadı. O ense tıraşı.
Arkadaşlar beş iki yeniliyoruz.
Ense tıraşı. Lan, oğlum ne oldu? Oyuna bir şey oldu. Oyuna bir şey oldu lan. Oğlum oyun olduğu yerde sıkıyor. Hareket etmiyor.
Arkadaşlar biz bittik ya.
Oyun, ne oluyor lan?
Lan ne oluyor, ne oluyor?
Oğlum oyuna bir şey oldu. Bekle. Ne oldu lan? Neredesin? Lan oyuna bir şey oldu abi. Ne oldu? Abi böyle bir şey oldu.
Temiz.
Harbi oyuna bir şey oldu ya.
Arkadaşlar benimkine de oldu. Temiz.
Bak şimdi kasmıyor. Tamam şimdi iyi. Az önce ne oldu?
Arkadaşlar.
Mermi yedi falan kaldı. Bir şey oldu. Neredesin? Gördüm.
Oo. Arkadaşlar bir önceki maçta oyunun sesini fazla açmışım. O yüzden çok ses geldi. Benim sesim gelmemiş.
üç seviye kask almışsın. Headshot yiyemezsin.
Bu maçta arkadaşlar oyunun sesini kıstım. Ve biraz da bağırmaya gayret ediyorum arkadaşlar. dörde beş iyi gidiyor. Arkadaşlar şu M iki yüz kırk dokuzu alacağım. Yoksa A V M gelsin diye. Kullanacağımdan değil yoksa. Gördüm arkadaşlar.
Lan ne oluyor?
Lan. Ya beş beş ya.
Direkt.
Gel neredesin?
Arkadaşlar yenebiliriz, yenilebiliriz. Yani beş ikiden çevirdik. Yine iyi.
Neredesin?
Yine şu önümüzdeki şeye saklanabilir, o yüzden oraya.
A A V M.
Bir tane topuk. Hop.
Ay. Aa.
Of.
A V M'de son mermi.
Abi A V M çok iyi ya. Acısız hallediyor işi A V M.
Bir de üç seviye yelek bulsam set yapacağım. Headshot mı attım?
Evet. A V M mermilerini alalım hemen arkadaşlar.
altı altı çok çekişmeli.
altı altı arkadaşlar. üç dakika kaldı.
Oradan kafayı bir gösterebiliyor musun?
Evet. Arkadaşlar bu arada bu tarz bir vs birlerin devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben sizin beğendiğinizi anlarım zaten.
Neredesin?
Çaktırmayın arkadaşlar.
Şşt, sen beni gördün. Ben de seni gördüm. Al. Lan.
Oo.
Al.
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar çaktırmayın, A V M var.
Gördüm ki.
Oha, bir mermi kaldı.
Al. Lan.
Hayır hayır.
Lan ama kaç kere sıktım ben ya.
<laughs> üç seviye kask, üç seviye yelek olunca öyle oluyor. Arkadaşlar yok, üç seviye kaskım var zannettim de yokmuş, yelek varmış.
İkisi de mi vardı? İki tane ben de diyor. Al.
Bu yeleğim kalmadı arkadaşlar bu sefer.
Üç seviye kask. Al. Bu sefer yani.
Abi.
Bu sefer mecbur yiyeceğim.
Bu sefer üç seviye hiçbir şeyim kalmadı. Direkt. Arkadaşlar bununla baş edilmez. İnşallah yeneceğiz, hadi bakayım.
Neredesin? Ya.
Oh yemedi.
Yedim yedim.
Yedi de tek gitmedi. Şimdi sekiz sekiz çok çekişmeli abi. Son bir dakika.
Arkadaşlar oyunun sesini duyamayabilirsiniz.
Neredesin?
Arkadaşlar süreye mi oynasam ne yapsam?
sekiz sekiz süreye oynasam bile yani berabere. Çık ya, ben ambardayım.
Süreye oynayacağım arkadaşlar, böyle olmaz.
A V M'yi ver bana, tamam.
Oo, A V M'si var.
Neredesin sen ya? Evimden çık kardeşim. Tek yersin. Biliyorsun değil mi?
Sen de benden tek yersin biliyorsun değil mi?
Gel on sekiz saniyede gelir misin?
Evimden çıkarım ama kovarım da.
on sekiz saniyede gelir misin? Hadi.
Gelemem.
Allah aşkına.
Arkadaş.
Korkuyorsun değil mi?
Oğlum korkuyorum tabii.
Ya gel. Ya.
Süreye oynamam lazım.
Oğlum gel.
beş saniye, dört saniye, üç saniye, iki saniye. bir saniye.
Tek gel ya.
İşte bu kadar arkadaşlar. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, birinci oldum. Yendim. Dediğim gibi arkadaşlar, bu tarz bir vs birlerin devamını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu video için de abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. bir vs biri kazandık. Görüşmek üzere. Bay bay.